Arkadaşlar arkadaşlar bugün teker yapmaya çıktım. Yalnız bir sorun var, şarjım yirmi altı ve yarıda video kapanırsa bilin ki şarjı bitti. Yine de atacağım ama sorun yok. Hadi bakalım. Hava orta güzellikte. Lan teker yapamıyorum, paslanmışım. Neyse devam. Yaparım. Benim orada kaldı. Lan ne oluyor? Bekleyin. Dipli koltuk tamam. Gevşet. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Tamamdır, böyle ayar iyi. Ayarlarımla oynamışlar da. Biraz kaoslu teker olacak. Evet. Ay hava soğukmuş be. Ama soğuktayken elim üşüdü. Çıkar çıkmaz da el üşümez. Evet. Benim artık bana dünyam bir dakika ya. Oğlum hava çok güzeldi ama elim üşüyor. Hava çok güzel, opsiyonel. Eksi dört derece. Beni kandırma Bünyamin. Ya seviyorum. Beni kandırma Bünyamin. Trafiğe akacağım. Trafiğe biraz akalım değil mi? Aralardan geçme falan. İnşallah kameram doğru düzgün çekiyordur. Hiçbir fikrim yok çekiyor mu diye. Beni kandırma Bünyamin. Bünyamin seni sikerim Bünyamin.
Sadece elim dondu kanka. Başka hiçbir şey yok. Ama elim kapana kadar da olsa teker yapacağım. Çünkü daha ne zaman çıkabileceğimi bilmiyorum. Belki hiç çıkamayacağım. Yaz, yaz gelene kadar. Belki babam yasaklayacak bisiklete. Ç B yaptığımdan, evden kaçtığımdan. Allah'ın işine karışılmaz. Ay. Pardon arkadaşlar. Beni kandırma, bilmiyorum beni. Benim var. Merdiven inelim mi? Biraz inelim mi? Biraz inmekten bir sakınca olmaz bence. İnelim. İnelim. Of. Paslanmışım. Babam uzun süredir bisiklet sürdürtmediği için bana paslanmışım. Ben şu caminin merdivenlerinden inmeyi çok isterdim ama çok fazla kalın basamakları. Düşerim. Bırakıldım mıyım amına koyayım da ineceğim oradan. Evet manuel. Evet. Evet. Benim artık onu bir dakika. Manuel. He? Dur. He? He. Çekiyor. Bunu Trendyol'dan sipariş, pardon, şeyden hepsi buradan sipariş verdim. Bu set olarak geliyor. Hem şu gövdeden bağlanmalıklar var ya. Onunla beraber üç yüz elli lira.
Nereden nereye kadar kaldırıyorsun ya?
İstediğim kadar kaldırıyorum da elim dondu. Frene basamıyorum elim donduğundan.
Bunu kafana kim takıyor, sen mi yoksa annem mi?
Yok ben daha önce duruyor. Kolay.
İyiymiş. Bir şuradan şuraya kadar gidelim ya.
Ay şarjım da azaldı. Neyse. Dur. Güveniyorum bir için bir dakika. Güveniyorum ama. Olsun. Evet. Güzel. Tamam.
Güzelmiş.
Tamam.
Ya, bisiklette nasıl kaldırıyorum? O kadar yok mu?
<laughs> Anlamadığımdan güldüm ha. Yoksa gülmezdim. Ay. Aa, gözüm buharlandı ama. Abi ters şerit döndün ha. Buraya gidiş. Sen dönüş yap. Burada kaldı. Öndün ben burada. O ses yanında. Sen burada kaldın.